Bahseder. Uzun bir açıklaması var, ona girmeyelim. Başka bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak der ki o kıyamet günü Allah'ın ayetleri geldiği zaman, yani alametler geldiği zaman iman etmeyenlerin imanı kendisine fayda vermeyecek der Cenab-ı Hak. Şimdi bu alamet ne şimdi bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim bunu açıklamıyor bize. Tamam, bir yerde açıkladı ama başka yerde yok. Kur'an'ın açıklaması görevi kime verildi? Resulullah'a verildi. Açık ayet var. Bil beyinati ve zubur ve enzelna aleykel kitab litubeyyine linnâs diyor Cenab-ı Hak. Sana açıkla diye bu Kur'an-ı Kerim ayetlerini indiriyoruz. Açıkla. Bak namaz var. Nasıl kılacağız bilmiyoruz. Kim açıklıyor? Resulullah açıklıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet alametleri geldi diyor Cenab-ı Hak. Var, gelecek. Ne bunlar? Bir tane görüyoruz. Dabbetül Arz. İsa aleyhisselam var. Başka yok. Ayette diyor ki Kur'an-ı Kerim'de hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki güneşin doğudan doğup batıdan batması gerçekleşince iman edenlerin, imansızların imanı fayda vermeyecek diyor mesela Cenab-ı Peygamber. Bak şimdi buradan işaretle hareketle biz bu ayetteki alametin güneşin doğudan batıp batıdan doğmasını anlayabiliyoruz bakın. Çünkü o hadise vaki olduğu an artık iman etmişin bir kıymeti yok. Bitti. Bitti artık. Çünkü Hazreti Allah buyuruyor ki kıyamet belki hemen peşinden kopacak zaten. Ve diyor ki Cenab-ı Hak ve la yezâlu'llezîne keferû fî miryetin hattâ te'tiyehumus-sâ. Kıyamet gelene kadar kafirler bu Kur'an'da şüphe edecekler diyor. Şüphe etmeye devam edecekler. Ta ki kıyamete kadar. Kıyametin koptuğunu anlayınca iman edecek. Ama iş işten geçecek. İman fayda vermeyecek. Velhasılı kıyamet hak kopacak. Evet. Hazreti Allah kendimden gizleyeceğim diyor neredeyse. İnne sâate âtiyetun ekâdu uhfîhâ. Evet, o kıyamet kopacak. Onun bilgisini neredeyse kendimden saklayacaktım. Hatta diyor ki Cenab-ı Hak İnne sâate âtiyetun ekâdu uhfîhâ lituczâ küllü nefsin bimâ tes'a. Herkes yaptıklarıyla yaptıklarının karşılığını görsün ve bulsun diye kıyameti neredeyse kendimden gizleyecektim diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Kimse bilmiyor ne zaman kopacağını ama alametlerinin olduğunu, geldiğini, geleceğini Allah haber vermiş. Bunun detaylarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemimiz hadis-i şeriflerinde beyan buyurmuşlar. Haktır. Nitekim ikisini bakın burada görmüş olduk, paylaşmış olduk sizlerle beraber. Böylece Cibril hadisiyle maruf olan hadisi şerifimizi de bitirmiş olduk böylece. Rabbim inşallah şuurlu bir şekilde hayatımıza yansıtmayı nasip eylesin. Bugün aslında planlıyorduk yani birkaç hadis-i şerife başlayalım yeni. Mişkatül Mesabih'ten de böyle tasarlamıştık.
Birkaç hadis-i şerifi paylaşalım diye sizlerle ama ya müsaade ederseniz güncelliğini de koruduğu açısından, korunması bakımıyla bu Filistin'deki kardeşlerimizin gördüğü zulme dair de birkaç kelime hasbihal edelim. Maalesef yıllardan beri bu acıyı çekiyoruz. 1940'lı yıllardan beri dünyanın üzerinde bir bela olarak, Müslüman ümmetinin üzerinde bir imtihan olarak hala daha sıcaklığını koruyor. İşte bayramı geçirdik, hüzünle geçirdik. İnsan sosyal medya aracılığıyla da oradaki kardeşlerimizin ne elim ne feci zulümlere maruz kaldığını, yani o kimi mahallelerin kanlar içerisinde böyle aktığını gördük. Yani insanın içi parçalanıyor, kabullenemiyor, boğazı düğümleniyor, yutkunuyor, elimizden bir şey gelmiyor. Buna dair böyle kısa bir hasbihal edelim inşallah. Yani çünkü bu meselenin ayetlere ve hadis-i şeriflere baktığımız zaman iki cephesi var. Hani madalyonun iki sureti vardır derler ya yani. Bunun iki cephesi var. Birisi onlara dönük, birisi bize dönük. Şimdi <clears throat> bu Yahudi milleti öyle bir millet ki bakıyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in %60'ı Beni İsrail'den bahseder. Yahudilerden bahseder. Yani %60'ı. Ya bu ne demek? Allah'ın son kitabı, son kelamı %60'ı Yahudilerden bahsediyor. Böyle bir yerde biz bir meal dersi yapmıştık da böyle bir tefsir, kısa tefsir dersi. Baştan bir başladık. Ya Bakara suresi hep Beni İsrail, hep Yahudi. Birisi <laughs> dayanamadı söylemiş. Hocam bu dedi Yahudiden başka bir şey yok mu Kur'an-ı Kerim'de dedi sürekli bu Yahudi dedi. Yani hakikaten bakıyorsunuz %60. Sebebi ne bunun, hikmeti ne? Bu Yahudi milleti dünyanın başına bela, halen bela, kıyamete kadar da bela olacak. Onun için Cenab-ı Hak bize bunları iyi tanıtır ki bunlar gibi olmayalım diye. Bunlar Allah'a tuzak kurmaya çalışan, Allah'ı kandırmaya çalışan, Allah'ın nizamını, intizamını hileyle bozmaya çalışan, yeryüzüne Allah'ın nizamını yıkıp kendi nizamlarını yerleştirmek için güya Allah'ı kandırabileceklerini zannedecek kadar ileri giden bir grup, bir millet bu. Melun bir millet. Onun için Cenab-ı Hak bize sık sık ikaz eder. Aman bak Beni İsrail'in düştüğü durumlara düşmeyin. Güç kendi elinize geçince, nitekim imanla küfrü yaratan da Allah. Bu dünyada kıyamete kadar kimi zaman gelecek iman galip gelecek, kimi zaman gelecek küfür galip gelecek. Bu böyle devaran edecek. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ diyor Cenab-ı Hak. Zamanlar böyle insanlar arasında dönüp dolaşacak. Bugün küfür galip, evet. Bir gün gelecek iman galip olacak. Eshab-ı Kehf'i hatırlayın.
İman galip geldiğinde, Müslümanlara yetki verildiğinde bu yeryüzünün yönetimi, o zaman bizler Yahudiler gibi olmayalım diye, onların düştükleri duruma düşmeyelim diye Allah sık sık Yahudilerden bahseder Kur'an-ı Kerim'de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemine baktığınızda Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye, şimdi bakın Hazreti Allah şöyle buyurur. Estağfirullah. Yahudilerle alakalı ve izâ tevellâ sa'a fil ardı liyufside fîhâ ve yuhlikel harse ven nesl. Vallahu lâ yuhibbul fesâd. Onlar der Cenab-ı Hak, sizin yanınızdan ayrıldığında yeryüzünde fesat çıkarmak için koşarlar. Yeryüzünü karıştırmak için, kargaşa çıkarmak için, karışıklık çıkarmak için ve nesli ve tohumu, toprağı, kültürü, medeniyeti ifsad etmek için var güçleriyle koştururlar diyor Cenab-ı Hak. Dünyada kargaşa çıkarmak bunların işi. Nesli yok etmek, nesli karıştırmak, bozmak bunların işi. Tohumu yok etmek, ifsad etmek bunların işi. Nesilleri helak etmek, bozmak bunların işi. Cenab-ı Hak söylüyor. O güne bakıyorsunuz, birkaç tane Yahudi kabilesi var Mekke'de, Medine'de. Beni Nadir, Beni Kurayza. Bunların biri ziraatla meşgul. Yani çiftçilik, ziraat bunların elinde. Bir grubun elinde çiftçilik var. Tohum. Birine bakıyorsunuz kuyumculuk, altın madenleri onların elinde. Bir grubun elinde. Faizcilik, tefecilik, ekonomi bakıyorsunuz birilerinin elinde. Aynen bakın bugünkü dönem gibi. Bugün bakıyorsunuz gıda tekeli, insanların en çok tükettiği gıda ve deterjan temizlik malzemelerinin bunların tek elinde. Yahudi şirketlerin tek elinde. Faiz lobisi bunların tek elinde bakıyorsunuz. Kıymetli madenler, dövizler, altınlar bunların şirketlerin elinde yönlendiriyorlar. Bugün onların elinde. Tıpkı 1400 yıl önceki olduğu gibi bakın. Bugün yine Facebook'la bir takım şeylerle ne yaptılar? Nesli bozdular. Gıdayı bozdular. Tohumu değiştiler. GDO dediğimiz değil mi? Yediğimiz içtiğimiz hiçbir şeyin tohumu ana tohum değil, ata tohum değil hiçbirisi. Hepsi oynanmış, genetiğiyle oynanmış tohumlar. Hepsi A'dan Z'ye. Bugünkü marketlerdeki hazır gıdalara bakın, deterjanlara bakın. Hepsi kimyasal.
Ya hocam bir dakika, bu şimdi madem bunlar biliniyor, niye bunların önüne geçilmiyor?
Geçilmiyor. Geçecek gücümüz yok.
Önlem alınmıyor.
Geçecek gücümüz yok bugün. İşte bizim bugün geçecek gücümüz yok. Şimdi bakın onu paylaşacağız. Bu Yahudiler tarafına bakan tarafı işin. Evet bakıyoruz o zaman biz. Hatta bunun bir yönü daha var. Hazreti Allah diyor ki Müslümanlara karşı, iman edenlere karşı yeryüzünde düşmanlık besleyen, en çok düşmanlık besleyen grup kim? Yahudiler. Ne diyor Cenab-ı Hak? لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا İman edenlere karşı en çok düşmanlık besleyenleri şunlar diyor Cenab-ı Hak. El Yehude vellezine eşraku. Yahudiler ve müşriklerdir diyor Cenab-ı Hak. Evet, Müslümanları yok etmek onların vazifesi, yok edecekler. Bu işin başka bir yönü daha var. Niye yapıyor bunları? Bu kadar zulmü bakıyorsun. Ya mahalle çoluk, çocuk, bebek, kız, erkek, kadın, yaşlı kan gölüne dönmüş ya. Kan gölüne dönmüş mahalle. Bunu bir insan nasıl yapabilir? Bakın diyor ki Cenab-ı Hak: ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْاُمِّيِّينَ سَب۪يلٌ. O günde mesela insanlardan para alıyorlar, vermiyorlar hiç. Ya adam binlerce kez geliyor Yahudi'ye, benim paramı ver diyor. Benim paramı ver. Yürü git diyor işine. Hazreti Allah bunu bahis mevzu yapıyor Kur'an-ı Kerim'de. Niçin böyle davranıyorlar diyor Cenab-ı Hak. Şöyle diyorlarmış. Yahudiler dışında hiçbir millete bizim için günah yok, sorumluluk yok diyorlarmış. Yani Yahudi milleti dışındaki bütün milletlere her türlü zulmü mübah görüyor bu millet. Öldürmesi, cinayeti, tecavüzü, her şeyi dahil bütün zulümleri onun için mübah. Yahudi milletinin selameti için Yahudinin dışındaki bütün milletleri bir yaşındaki veya kundaktaki bebek dahi öldürmek caiz onlar için. İnançları bu.
Allah kahretsin.
Bu işin bir tarafı. Evet, yeryüzündeki karışıklığın sebebine, fesadın sebebine, evet bunlar. Bunların bu cibilliyeti. Evet, melun millet. Ama sadece bu mu? Sadece bu değil işte. Bunun bir panzehiri var. Bunun bir yok edilmesinin, yeryüzüne Allah'ın nizamının yerleşmesinin, adaletin, barışın, selametin, hakkın, hukukun gelmesinin bunlara rağmen bir ilacı var, bir panzehiri var. Hazreti Allah bize bunu söylüyor. Diyor ki Cenab-ı Hak, Estağfirullah, En'am suresinde olması lazım. İşte innellezîne âmenû vellezîne hâcerû ve câhedû fî sebîlillâh. İman edenler, Allah yolunda hicret edenler, vellezîne âvev ve nasarû ulaike ba'duhum evliyâ'u ba'd. İman edenler, Allah yolunda hicret edenler, Allah yolunda savaşanlar, ensarı, muhaciri, bütün inananları birbirinin dostudur diyor Cenab-ı Hak. Birbirinin dostudur. Peşindeki ayette diyor وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. Kafirler de birbirlerinin dostudur diyor Cenab-ı Hak. Anladık mı? Evet, anladık. Müslümanlar birbirlerinin dostudur, iman edenler. Kafirler de birbirlerinin dostudur. Bak şimdi Cenab-ı Hak ne diyor? İlla tef'aluhu tekun fitnetun fil ardı ve fesadun kebir. Eğer siz birbirinizin dostu olamaz iseniz yeryüzünde büyük bir fesat ve karışıklık çıkacak diyor Cenab-ı Hak.
Bak bu da bize dönen yüzü burası işte. Sadece yeryüzündeki karışıklık, fesat, bugünkü dünyanın düştüğü bu vahim durumun tek sebebi Yahudiler değil. Evet, baş sebep onlar ama işin öbürkü ikinci aktörü de bizleriz. Müslümanlar, inananlar, hiçbir millet değil. Biz İslam ümmetiyiz. Ne dedi Cenab-ı Hak? İlla tef'aluhu, eğer siz kardeş olamazsanız, dost olamazsanız birbirinize, o zaman tekün fitnetün fil ardı, yeryüzünde büyük bir karışıklık çıkacak ve fesadün kebir, büyük kebir, Allah buyuruyor bunu. Kebir, büyük bir karışıklık çıkacak. Öyle mi? Evet öyle işte. Şimdi bu birbirimize dost olamadığımız zaman yeryüzünün karışması meselesini şöyle birazcık açıverdiğimiz zaman, şöyle hadislere baktığımız zaman bizim karşımıza iki mesele çıkıyor. Görebildiğimiz kadarıyla. Yani burada hani dar vakitte anlatabileceğimiz iki husus burada ancak söyleyebiliriz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Selman radıyallahu anh tarikıyla bize beyan buyurduğu hadis-i şerifte biz şunu görüyoruz. Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu görüyoruz. Yuşikül ümem en teda'a aleykum kema teda'al ekeletu ila kas'atiha buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmetler, milletler, ülkeler aç insanların bir sofra görüp, birbirlerini davet edip, kurra böyle tabiri caizse sofraya üşüştükleri gibi sizin üzerinize üşüşecekler diyor Cenab-ı Peygamberimiz. Sizin üzerinize üşüşecekler. Bir hayal edin. Aç insanlar, kurt gibi aç derler ya, kurt gibi böyle aç insanlar acıkmışlar, bir sofra görüyorlar. Hurra, hep bütün arkadaşlarını, dostlarını çağırıp o yemekten yemek için saldırıp saldırıya geçip üşüşüyorlar. Bizim bugün durumumuz böyle olacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O sofradaki yemek biziz işte. O saldıranlar da dünya milletleri, Yahudiler ve Hristiyanlar. Topyekün saldıracaklar diyor. Sahabe soruyor, ya Resulallah biz o zaman çok mu az olacağız? La diyor, bel entum kesir. Siz halbuki o zaman çok sayıda, çok olacaksınız. Bugün 1,5 milyarız biz. 7 milyarın içinde 1,5 milyar. Belki daha fazla. Sayınız çok olacak ancak وَلَاكِنَّكُمْ غُثَاءٌ كَغُثَاءِ السَّيْلِ. Yalnız siz o gün böyle bir selin böyle sürükleyip götürdüğü çerçöp gibi olacaksınız. Çerçöp gibi olacaksınız. Ya seli düşünün değil mi? Saman çöplerini nasıl götürür? O evi yıkıp götürüyor ya, ağacı yıkıp götürüyor. O çerçöpü ne yapsın? Sel. Süratle yok edip götürüyor, atıp gidiyor. Aynı onun Gibi olacaksınız diyor. Sayınız çok ama selin atıp götürdüğü çer çöp gibi olacaksınız. Ve le yenzi'annallahu min suduri aduvvikumul mehâbete minkum. Allah kafir düşmanlarınızın kalbinden size karşı duydukları korkuyu kaldıracak diyor Cenab-ı Peygamberimiz. Kaldıracak, korkmayacaklar sizden. Siz öyle hale düşeceksiniz ki böyle çer çöp gibi böyle hiçbir şeyiniz olmayacak, gücünüz olmayacak. Çoksunuz ama yok, bir etkiniz yok dünyaya. Bir sahabeyi düşünün, sahabeyi düşünün. Bir avuç insan. Resulullah'ın vefatından 30 yıl sonra ne Roma'sı kalmış ne Pars'ı kalmış. Roma İmparatorluğu dediğiniz bütün savaş tekniklerine sahip olan süper güç o günün devriyle. Parslar, savaş insanı bunlar, savaş milleti. Bakın hepsini Moğollar dize gelmişler arkadaşlar. Küçücük bir avuç insanla gelmişler. Nasıl gelmiş bunlar? Bugün 1,5 milyardan fazla, 2 milyara yakın Müslüman topluluğu var. Ne gibi? Çerçöp gibiyiz. Hiçbir gücümüz, etkimiz yok. Dünya üzerinde ne bir medeniyet kurmaya, ne bir ahlak getirmeye, ne takatımız var, ne gücümüz var. Ve Allah diyor, onların kalbinden size duydukları korkuyu kaldıracak. O gün neydi? Ne dedi Cenab-ı Hak? O gün ne dedi? Resulullah Aleyhisselam, El yevme ye'isellezîne keferû min dînikum. Artık bugün kafirler sizin dininizden ümidini kesmiştir dedi Cenab-ı Hak. Mekke'nin fethini düşünün. Kafirler baktılar ki biz bu dinin önünde duramayacağız. Pes ettiler, tamam dediler. Al Mekke senin olsun dediler. Ya Resul, ya Muhammed, tamam. Duramayacaklar çünkü artık bitti. Müslümanların o birliğini, beraberliğini, o cazibesini, o imanla bütünleşmelerini, o iman kuvvetlerini, o bağlılıklarını, değil mi? Onlar sizin gözünüzde çok büyük, büyük görünüyordu diyor Cenab-ı Hak. Onların gözünde siz çok büyüktünüz diyor Cenab-ı Hak. Bugün biz neyiz? Hiç, bir hiçiz. Korkar mı gavur? Korkar mı Yahudi? Niye korksun? Allah'tan korkmuyor, senden mi korkacak? Sonra ne diyor Cenab-ı Hak onun devamında? Sizin kalplerinizde de diyor vehni dolduracak Hazreti Allah. Kalpleriniz vehinle dolacak. Vehin ne ya Resulallah? Hubbü dünya ve kerahiyetül mevt. Dünya sevgisi ve ölüme karşı isteksizlik diyecek. Sizin kalpleriniz öyle dolacak işte. Yani ölümü unutmuş, dünya sevgisiyle kalbi dolmuş insanlar haline geleceksiniz de artık düşman sizden korkmayacak. Ve hep beraber sizin üzerinize böyle aç kurtlar gibi üşüşecekler diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Daha başka bir şey. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh bize rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki: لَتَتَّبِعَنَّ Senene men kâne kablekum şibran şibran ve zira'an bi zira'in. Gün gelecek sizden önceki milletlerin adetlerine, örf ve yaşantılarına uyacaksınız. Onların peşinden gideceksiniz. Onlar gibi yaşamaya çalışacaksınız. Letettebi'anne, bakın adım adım, karış karış. Adım adım, karış karış. Onlar nasıl yaşıyorsa siz de öyle yaşayın. Onlar nasıl inanıyor siz de öyle inanacaksınız. Hatta diyor ki bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hatta lev dehalu cuhra dabbin tebi'tumu. Onlar bir kelerin, bir kertenkelenin, bir yılanın deliğine girseler siz de onların peşinden o deliğe gireceksiniz diyor. Daha nasıl anlatsın? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha nasıl anlatsın? Nereye girdiler siz de öyle. Ne yaptılar siz de aynısını yapacaksınız. Ya bu yılan deliğine girilmez. Adam burada ölür ya. Yok demeyeceksiniz. Onlar girdi ya, siz de gireceksiniz. Onlar yaptı ya sizde. Onlar giydi ya sizden, sen de giyeceksin. O yedi ya, sen de yiyeceksin. O yaptı ya, sen de yapacaksın. Allah muhafaza. Peki ya Resulallah dediler. Bunlar el-Yahud ve Nesara, Yahudiler ve Hristiyanlar mı ya Resulallah kastettiğin kimseler? Gale dedi ki femen, başka kim olacak? Başka kim olacak dedi ya Resulallah. Yani işte bugünkü maalesef yutkunuyoruz, elimizden bir şey gelmiyor diyoruz. Acı şekilde, acı bir halde, aciz bir halde değil mi? Ne yapıyoruz? İzliyoruz.
Ya hocam Müslümanlarda bir toplantı yok ki yani birleşsinler bir tarafı darmadağın.
Onun için ben şöyle diyorum, hani yeri geldiği zaman arkadaşlarımıza, bak böyle bir dönemde bu işin suçlusu biziz aynı zamanda. Neden birbirimize dost olamadık, birbirimizi sevemedik, birbirimize kenetlenemedik, birbirimize güvenemedik? Böyle bir ortamda dünyanın başı belaya girmişken bizim bu suçumuz yüzünden şimdi birbirinin gıybetini yapan, birbirini çekiştiren, birbirinin kuyusunu kazan, efendim birbirinin aleyhinde çalışan mümin bu devirde bunun vebalini Allah'a nasıl verir?
Hocam şimdi özünü konuştunuz lafı.
Bunun vebalini insan nasıl verir? Ben komşumun aleyhinde çalışırken, ben yan komşumun esnafın aleyhinde o daha az iş yapsın, ben daha çok iş yapayım diye planlar kururken, o falanca yere yükselmesin diye kuyusunu kazarken, onun efendim kötülüklerini ifşa edersem, bunun vebalinin, bunun hesabını ben nasıl veririm ya? Zaten bu yüzden bu dünyanın başı belaya girmiş.
Onu burada zaten.
Bunun hesabını nasıl veririm?
Hocam bir cümle soracağım ama devamını müsaade buyurursanız acizane bir kul olarak söylediklerinize %100 katılıyorum.
Estağfurullah, rica ederim.
İşte biz hani görünüşteyiz. Ben kendimi ayırmayayım yani. Güya ben cemaatim yani. Burada kalıyorum. Daha ayakkabılıkta bile başlıyoruz yani. Dışarı çıkmaya gerek yok.
Hep bizim hatamız.
Katılıyorum.
Evet, hep bizim hatamız.
Bu Hristiyan alemi birleşiyor da Müslümanlar birleşmediğimiz sürece sıkıntı bu yani.
Aynen. Vallahi ben hani gücümüz yetmiyor, korkuyorum.
10 numara katılıyorum.
Hani birinin gıybetini yapsam, birinin aleyhine bir şey söylesem, birinin suçunu, bunun hakkını ben nasıl öderim ya? Bu benim Cehenneme girmeme yeter artık ya. Yeter artık. Allah muhafaza. Onun için dikkatli olmak lazım. En azından yapamıyorsak, gücümüz yoksa en azından hiç olmazsa toplum içinde birbirimizin gıybetini yapmadan hiçbir müminin aleyhine çalışmayacaksın. Hiçbir müminin aleyhine. Ne aleyhine konuşacaksın, ne suçunu bir yerde başkasına söyleyeceksin, ne laf alıp götüreceksin, ne başka bir müminin kötü bir duruma düşmesi için ağzından bir laf çıksın. Hatırlıyorum bir kaynakta geçiyordu. İbn-i Melek rahmetullahi aleyh miydi? Mescide girdim diyor. Birisine baktım diyor, müminleri eleştirip duruyor diyor işte. Ona dedim ki bir dur, bir sözünü kes. Kafirlerin aleyhine ne yaptın da bugün Müslümanların aleyhine çalışıyorsun? Ne yaptın yani? Kafirlerin küfrünü engelleyebilmek için bu neslin bu kadar bozulmasını engellemek adına ne yaptın da sen Müslümanları kötülüyorsun? Ne yaptın ya? Yani şu gelen selin, insanları cehenneme alıp sürükleyip götüren bu selin durması için, seli engellemek için hangi odun parçası alıp da hangi bir şey yaptın da sen kalkıp burada Müslümanların aleyhine çalışabiliyoruz, aleyhine konuşabiliriz biz ya. Allah muhafaza. Rabbim bizlere şuur ihsan eylesin. Allah bizleri kötü duruma düşürmesin. Mevlam birliğimizi, beraberliğimizi en güzel şekilde bu bir vecibe, kardeşlik vesile müessesesini tesis etmek Allah'ın bizim boynumuza yüklediği bir vecibe. Ne yapacağız? Sen bireysel olarak, ben kendimi öyle düşünüyorum. Kendim hiçbir etrafımdaki mümin kardeşimin aleyhine zerre kadar bir faaliyetim olmasın. Kapat, yum gözünü, kapat ağzını, bitti. Olma. Evet, zararı olan bir şeye karşı etrafa zarar veren bir mümin varsa toplumu bozan, bunu bildirmek, bunu engellemek hepimizin görevi. O ayrı bir mevzu. Rabbim İnşallah birliğimizi, beraberliğimizi tesis etmek hususunda Rabbim yar ve yardımcımız olsun, bizlere şuur ihsan eylesin inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.